Merhaba arkadaşlar, bugün endeks analizi yapacağız. Biliyorsunuz bugün sert bir şekilde düşüp tekrardan hacimli bir alım mumuyla tekrardan yükseldik. yüzde dört nokta kırk bir ile günü kapattık. Bugün story paylaşmıştım. beş bin dört yüz seviyesindeki dirençlerin geçilmesi gerekiyor demiştim. O dirençlerden satış yediğini görüyoruz. Bakın biraz yaklaşalım. beş bin dört yüz seviyelerindeki E M A dokuza kadar tırmanıp buradan satış yedik ve beş bin üç yüz kırk bir E M A yirmi bir üzerinde kapatmamız olumlu oldu. Şimdi pazartesi günü önümüzdeki hafta mutlaka beş bin dört yüz seviyesinin geçilip şu beş bin yedi yüz seviyesindeki tepe direncinin mutlaka geçilmesi gerekiyor önümüzdeki hafta. Geçilirse pozitif trende tekrardan girdik diyebiliriz. Yoksa beş bin dört yüz seviyesi geçilemezse bu tepki çıkışı olarak kalabilir ve düzeltme arkadaşlar devam edebilir bu şekilde. Hani rehavete kapılmadan sakince piyasayı izlemek gerekiyor şu an için. Eğer ki bakın Eylül ayında benzer bir senaryo olmuştu. Onu da göstereyim. Eylül ayında endeks beş, e, üç bin yedi yüz seviyelerine kadar tırmanıp sert bir şekilde düşerek E M A elliye kadar, yeşil ortalamaya kadar geri çekildi ve buradan tepki aldı. Yani üç bin yetmiş, üç bin ellilere kadar çekildi. Tepki aldı. Gördüğünüz gibi şöyle yuvarlak içine alayım. Bakın şuradaki senaryo. Yine burada da benzer bir senaryo olursa bakın E M A elliye kadar çekildik. Bu olumlu senaryo olur tabi. Buradan yukarıya doğru toplana toplana geçebilirsek beş bin yedi yüzün üzerinde pozitif trende gireriz. Umarım bu şekilde olur. Ama dediğim gibi bu şekilde olmazsa arkadaşlar beş bin dört yüz seviyesini yukarı kıramazsak önümüzdeki hafta şu E M A yirmi biri takip etmek lazım. beş bin üç yüz seviyesindeki E M A yirmi birin altına kırıldığında isteyenler stopunu olabilir. Çünkü bu düzeltme devam edebilir. M A C D'ye baktığımızda M A C D'de hala şu an, e, tepede gördüğünüz gibi bir negatif uyumsuzluk söz konusu ve bir düzeltmeye gideceğim der gibi bir görüntü var. Ama dediğim gibi, e, bu dirençlerin mutlaka geçilmesi gerekiyor. Umarım geçilir. E, endeks iyiye doğru gider. E, haftalık periyotta baktığımızda haftalık periyotta E M A dokuz seviyesinden dokuz haftalık ortalamadan tepki aldık. Bakın şurada görüyorsunuz. E M A dokuza iğne attı. Tekrardan yukarıya çıktı. E, E M A dokuz seviyesi önemli. Tam beş bin seviyesi üzerinde. beş bin, e, seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yine düzeltmeyi yatayda yapma ihtimalimiz var. Şu şekilde hani bir düzeltme yapıp yoluna devam etme ihtimali var. Ama E M A dokuz haftalık periyotta kırılırsa beş binin altına inersek de mutlaka yine çok dikkatli olmak lazım. E, satışlar derinleşebilir. Dediğim, e, bu destek seviyelerini takip ettiğinizde, e, ona göre stratejinizi belirlersiniz. Yolunuza devam edersiniz. Haftalıktaki en yakın destek seviyemiz beş bin iki yüz altmış seviyesinde. Buradan da tepki alma ihtimali var E M A beşten. Dediğim gibi beş bin son noktadır arkadaşlar.